En Quality Mobilya markasını takdim edeceğiz şimdi. Geçmişi bin dokuz yüz yetmiş dört yılına uzanan köklü bir firma, kırk yıllık tecrübesiyle, mobilya ve aksesuarlarda kalitesiyle sadece müşterilerin değil, sektörün de takdirini kazanmış bulunmakta. Dünya mobilya trendlerini yansıtan özgün koleksiyonları ve yenilikçi çizgisiyle dikkat çekiyor. En Quality Mobilya markası neymiş, kimmiş?
En Quality Mobilya markası Stella Mobilya alkışlarla ödül almak üzere.
Erkan Özkan geliyor efendim.
Efendim, En Quality Mobilya markası Stella Mobilya ve ödülü almak üzere Erkan Bey'i Cahide Palazzo sahnesine davet ediyoruz. Erkan Bey, hoş geldiniz. <laughs> Merhaba. Tebrik ediyoruz Erkan Bey. Bir fotoğraf rica edelim. Ardından da birkaç cümle sizden rica edeceğim. Çok teşekkürler. Birkaç cümle rica ediyorum lütfen.
Quality ailesine nice on dört yıllar diliyorum. Sağlık, mutluluk ve bereket diliyorum. Salih abicim, Allah başımızdan eksik etmesin.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Artık uğurlu istemiyoruz ama <laughs> alkışlar.
Ar Hadi koş. Koş, koş.